Herkese merhabalar. Kafamın ucundakilere hoş geldiniz. Ben Şehadet. <laughs> Nasıl bir girişti böyle? Uzun zamandır bir podcast serisi hazırlamayı planlıyordum fakat bir türlü başlayamamıştım. Nihayet bugün başlama kararı aldım. Çünkü kafamın ucundakiler bana fazla gelmeye başladı. Bence insanın kendi kendine çok fazla düşünme eylemini gerçekleştirmesi ki bakın düşünmek de bir eylemdir. Gerçekten zorlu bir eylemdir. Hele ki günümüzde. İnsanı yoran bir şey. Yani bir noktadan sonra böyle bilgilerinizi, düşüncelerinizi taşıyamıyorsunuz ve bunu bir şekilde açığa çıkarmanız gerekiyor. En güzel açığa çıkarma yolu da bence paylaşmak. Bunu şeye benzetiyorum ben biraz tıpkı. İnsanın sahip olduğu fazlalıklardan kurtulmaya. Yani aslında bunu her şey için düşünebiliriz. Maddi manevi sahip olduğunuz, sizde fazla olan ne varsa bunu bir şekilde paylaşarak azaltmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu bence insana iyi gelen bir tarafı var. Böyle bir mottom var yani. Peki neyse, uzatmadan konuya başlayalım. İlk konumuz modernlik. Neden modernliği seçtim? Birincisi benim alanım olduğu için. <laughs> İkincisi de bence toplumda çok yanlış algılamalara sebep olan bir durum bu. Yani bireyler modernliğin tanımını tamamen kendi kafaları içerisinde, kendi duygu durumları içerisinde biçimlendirip tanımlıyorlar ve hatta bunu dikte edebiliyorlar. Fakat aslında modernlik dediğimiz şeyin geçmişten bugüne kadar gelen bir süreci var, anlamı var ve bunu hepimizin bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu noktada modernlikle başlamak istedim. Şimdi peki nedir kardeşim bu modernlik diyorsak hemen başlayalım. Öncelikle şimdi modernitenin sıfat hali. Yani modern demek günümüzde sözlük anlamıyla konuşursak işte güncel, çağdaş, yeni demek. En basit haliyle bu tanımlamayı yapabiliriz. Zannedersem 17. yüzyılda bu isimlendirmeyi alıyordu. Modernite ise bir düşünme, hayata, topluma bakış biçimini temsil ediyor. Modernizm ise yine bir sanat akımını temsil ediyor. Aslında tüm bunların içerisinde önemli olan kavram modernleşme. Çünkü modernleşme bir süreci temsil ediyor. Peki nedir bu süreç? Bu süreç 15. yüzyıl itibariyle başlayan ve 19. yüzyıla kadar devam eden bir süreç. İşte ticaretin gelişmesi, coğrafi keşifler, Rönesans, reform, aydınlanma, Fransız devrimi, Batı toplumunun diyalektik değişim süreci de geleneksel yapıdan kopuşun ve insanın merkeze geçişinin tanımlayan bir süreç bu. Fakat dikkat ettiyseniz burada tamamen Batı üzerinden hareket ediyoruz. Yani tüm bu süreçler, tüm bu yaşananlar Batı'ya has bir süreç. Aydınlanma, Rönesans, reform. Çünkü bu durum, modernlik durumu tamamen Batı'nın kendi içinde yaşadığı, dışarıdan gelmeyen, hayatın doğal akışı içerisinde kendi kendini var eden bir durum olarak ortaya çıka gelmiş. Yani adamlar bir gün uyanıp hadi bakalım biz bugün modernleşelim ya ya da bir süre sonra biz niye modern değiliz dememişler. Tamamen bu durum kendi içerisinde spontan bir şekilde vuku bulmuş diyebiliriz. Fakat batılı olmayan toplumlarınsa böyle bir süreci yok. Yani batılı olmayan toplumlar aslında tam belki teşbihte hata olmazsa hadi kalkın modernleşiyoruz demişler. Çünkü neden? Bak, batıya bakınca bu modernitenin iyi bir sonuç verdiğini ve modernleşmenin iyi bir şey olduğunu görünce o zaman biz neden modernleşmiyoruzla başlayan bir süreç bu aslında. Türk toplumunda Osmanlı'yla başladığını söyleyebiliriz. Hatta işte bu Jön Türkler vesaire hep böyle Paris'e giderler, bir eğitim alırlar, gelirler. Hani genellikle böyle şekillenmiştir. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi Batı'nın bu kendi içerisinde özümseyerek yaşadığı süreci başka bir toplumun tamamen onlarla aynı yollardan giderek yaşaması çok mümkün değil. Tıpkı şuna benzetiyorum ben bu durumu. Bir terzinin bir insan için hazırladığı, diktiği bir kıyafeti alıp tamamen farklı ölçülere sahip olan bir insana giydirmek gibi düşünüyorum. Yani bu ne kadar uyumlu olabilir ki? Hani kolu uysa bacağı uymaz, beli uyusa başka bir tarafı uymaz. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum bunu? Dolayısıyla çok doğru bir tercih değil bu. Birebir kopyalamak. Fakat Batı dışı toplumlar için bu durum bu şekilde ilerliyor ve zaten bu modernleşme de Batı dışı toplumlar için geçerli bir durum. Yani biz batılı toplumlar için bu kavram kullanılmıyor. Peki şimdi gelelim modernliğin dönemlerine. Bunu dört başlık altında toparlarsak premodern var, modern var, modernizm var, postmodern var. Şimdi premodern dönemde geleneksel bir hayat hakimdi. Daha çok böyle inançların etkili olduğu, dogmatik bir yapının var olduğu. Dogma deyince aklıma hemen benim kilise geliyor. Kilise gerçekten premodern dönemde çok etkili. Toplum üzerinde de, iktidar üzerinde de çok etkili bir yapı. Ve birincil bilgi insan kendi çevresinden alıyor. Yani kendi çevresinden kastım aile, kilise, bunlar tamamen birincil bilgi yerine geçmiş durumda. Kişinin içine doğduğu toplum tamamen onu şekillendiriyor. Yani tek bir noktadan bilgi aktarımı var. Yahut tanrısal bakış. Yani metafizik çok etkili. Yine iktidarın tamamen Tanrı ile kendini birleştirmesi. Buna da en iyi örnek sanırım Mısır olur. Firavunların aynı zamanda Tanrı sayılması. Mesela Kleopatra'nın da Isis olması. Ya da gücün mistisizmle açıklanması. Buna da ben İskandinav filmleri benim aklıma geliyor. Böyle orada işte Valhalla ya da böyle kahinlerin, genelde o kahinler de çirkin oluyor bu arada bayağı bir. <laughs> Neden yapıyorsunuz bunu yani? Bu kahinlerin işte geleceği görmesi Onların böyle etkili olması, daha böyle gizemli mistisizm var. Bunlar şekillendiriyor premodernde toplumun bakış açılarını ve yapısını. Sanat tarihinde bile yani Tanrı'nın gözünden her şey ele alınıyor. Şimdi modern döneme de şöyle yavaş yavaş geçiş oluyor. Matbaa tabii ki. Ben matbaayı kitle iletişim araçlarının atası olarak tanımlıyorum. Şimdi matbaaya geçmekle birlikte artık kitabın basımı başlıyor. İşte zamandan bağımsız materyaller elde ediliyor. İşte gazete oluyor ve gazeteyle birlikte çok bağlamlı, farklı farklı konuları ele alan, aynı zamanda eş zamanlı bilginin yayılımı hızlanıyor. Bu çok önemli toplumlar arası iletişim için. Yine aynı şekilde radyo var, işte televizyon var. Yine kitleyi çok majör bir şekilde yükseltiyor ve algı seviyesi en düşük olan insana bile hitap etmiş oluyor. Ve son olarak devasa diyebileceğimiz bu kitle iletişim araçlarından internet. Yani internet artık öyle bir hale getiriyor ki toplumu merkezden tamamen kopuyorsunuz. Birçok kaynaktan bilgi edinimi sağladığınız için birçok bakış açısı, birçok farklı yaklaşım içerisinde kendinizi bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu çok büyük bir devrim. Modern dönemde de bunların da etkisiyle artık bireyin ortaya çıkışı başlıyor. Yani siz önceden ait olduğunuz toplum, güruh, işte topluluk, aile gibi kavramlar üzerinden, yapılar üzerinden kendinizi tanımlarken kişi artık kendini bunlardan koparmaya başlıyor. Yahut akılcılık çok çok önemli. Yine rasyonellik dediğimiz tamamen aklın önde olduğu bir düşünce yapısı gerçekleşiyor. İşte bir ilerleme. Yine merkeze bağlılık var aslında bu modern dönemde ama yine premodern dönem kadar değil. Modernizm ne? Ama modernizm tüm bu ideallerin bütünü. Yani akılcılığın, rasyonelliğin, tamamen bu ideallerin bir yeninin bir bütünü olduğunu söyleyebiliriz. Fakat aslında burada en önemli şey bence postmodernizm. Postmodernizm günümüz toplumunun yaşadığı durumu anlatıyor bence. Bunu dinleyince siz de bana hak vereceksiniz yani. Çünkü postmodernizm tamamen diyor ki, şimdi önceden diğer dönemlerde geçmişe bağlılık çok yüksek bir kertedeydi. Yani aslında sizin geçmişiniz geleceğinizi şekillendiriyordu. Fakat gelenekle kopuşla birlikte artık postmodern dönemde siz de bunun çok iyi farkında olduğunu düşünüyorum herkesin. Çünkü sürekli carpe diem, live the moment gibi mottolar bizim hayatımıza girmeye başladı. Bu içeriği zayıflatıyor aslında. Yani varlığı, nesneyi değerinden söküyor ve ayrıştırıyor. Bunu nasıl yapıyor? Mesela buna en iyi örneği yine sosyal medya üzerinden örnek verebiliriz. İşte bir fotoğraf görüyorsunuz. Aslında bu fotoğrafın bir bağlam içerisinde bir anlam ifade etmiyor. Tamamen bir estetik kaygı üzerinden de hareket edilmiş bir şey değil. Tamamen yeni bir nesne ve bu nesne tamamen kişinin kendi Karar verdiği neticede bir anlam ifade ediyor. Öbür kitleler için bir anlam ifade etmiyor. Burada kişi tamamen kendini öne koymuş oluyor. Ve bununla birlikte bir parçalanmışlık, kişilik hali de var. Bu neden? Çünkü birçok kaynaktan beslendiğiniz için, birçok kaynak sizde etkili olduğu için önceden sizde var olan genleriniz vasıtasıyla ya da şöyle demek daha doğru olur, İçinde bulunduğunuz toplum, aile vasıtasıyla size geçen düşünceler, fikirler bir yana, bununla birlikte bunun dışında birçok bilgiye maruz kalıyorsunuz, birçok farklı ideaya, farklı düşüncelere maruz kaldığınız için kişiliğiniz de aslında birçok şeyi bir arada yürütebiliyor. Yani aynı anda birçok şey olabiliyorsunuz. Tek bir şey olmak zorunda kalmıyorsunuz. Dolayısıyla bu tamamen postmoderne giriyor. Ve yüzeysellik de etkili. Yine o fotoğraf üzerinden hareket edersek. Şöyle, şimdi postmodern dönemde herkesin merkezi kendisi. Ben buyum. Yani tamamen kişinin kendini bu şekilde ifade etmesi, bağlardan kopması ve kendi üzerinden kendini gerçekleştirip kendini doğru olarak, yani salt bir doğru, salt bir fikir babası olarak alıp kendini gerçekleştirme sürecini bunun üzerinden gerçekleştirmesi var. Bence şu an yaşadığımız postmodernizm durumu. Fakat kendi toplumumuz için konuşursak biz aynı zamanda modernleşme sürecindeyiz de, tamamlamış değiliz bunu. Aslında birçok modernlik durumunu bir anda yaşayabiliyoruz. Bizi batılı toplumlardan ayıran da bu belki. Bunu eşitleyemiyoruz. Yani bir taraf belki premodern dönemde ya da modern olarak devam ediyor. Bir taraf postmodern dönemde. Dolayısıyla bunu eşitlemenin yollarını aramak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu çok önemli bir konu çünkü toplum için. Aynı zamanda da şu var. Mesela bu Şerif Mardin'in makalesi geliyor aklıma. Merkezden çevreye diye bir düşünce yapısı var onun ve gerçekten bizim toplumumuz için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Araştırmak isteyenleriniz olacaktır, belki o makaleyi okuyabilirsiniz. Çok faydalı. Dolayısıyla bizim toplumumuz için süreçler farklı şekilde işlemiş oluyor ve insanların bakış açılarının belki bu kadar farklı olmasının ve tek bir kavram üzerinden açıklayamamasının ve herkesin kendi kafasında yeni bir algı oluşturmasının sebebi budur diye düşünüyorum. Umarım bir nebze de olsa anlatabilmişimdir. Evet. O zaman bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Esen kalın.